Aylaz bizi kandırmış demek.
Ben de anlamadım. Bu sefer geliyor dedim ama.
Nasılsınız Meral Hanım?
İyiyim sağ olun. Yalancı sancı olduğuna emin misiniz?
Evet. Doğuma yakın böyle sancılar olur biliyorsunuz.
Doğum zamanı gelmedi mi hocam?
Bir ay var normalde ama iki hafta içinde olur diye düşünüyorum. Siz yine kontrollere gelmeye devam edin.
Peki hocam.
Ne oldu gittiler mi?
Sen nereden biliyorsun geldiklerini?
Gördüm.
Uzaklaş buralardan. Senin peşindeler. Televizyonda, sosyal medyada herkes seni konuşuyor.
Konuşmaktan başka bir şey yaptıkları yok zaten bir şey olmaz.
Bu ekip sandığın gibi değil oğlum. Saklan çıkma bir yere.
Sen amma korkmuşsun ya.
Sözümü dinle. Saklan. Sonrasına bakarız.
Tamam anladık.
Hay Allah ya. Buradan Ankara'ya en az beş saat. Memo da huzursuzlanacak yolda. Ya şart mı gitme?
Konuştuk bunları Engin. Babamın evini kapatmam lazım. Akrabalar beni bekliyor.
E bari ben bıraksaydım sizi.
Gerek yok. Kuzenler birazdan burada olur. Sen git istersen beklemek zorunda değilsin.
Ben sadece doğru dürüst vedalaşmak istiyorum. Öyle kaçar gibi gitmene gerek yok ki.
Engin'cim kaçtığın falan yok abartma lütfen.
Ne denir buna başka? Ne kadarlığına gittiğini bile söylemiyorsun. Bir gün mü, bir hafta mı? Ne kadar?
Kafamı toplayana kadar.
Kafanı toplamanın koşulu ailemizi dağıtmak mı? Ha? Canım benim, oğlum.
Yine aynı şeyleri mi tartışacağız? Bak geldiler işte.
E biraz beklesinler konuşuyoruz burada.
Ben daha fazla konuşmak istemiyorum.
Selam.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Merhaba Engin Bey. Hazır mısın Başak'cığım?
Hadi babası.
Oğlum, aslanım benim. İyi bak anneye, tamam mı?
Hazırım canım geldim.
Sen benim her şeyimsin, unutma.
Şöyle geçeyim.
Canım. Müsaade eder misin annesini vereyim. Hadi bakalım. Sağ ol.
Görüşürüz. Hoşçakalın.
Lan bir şey yapsana lan.
Laftan anlamayanın hakkı kötek.
Dur dur ne yapıyorsunuz ya?
Gel şuraya gel.
Geç şöyle tamam ayrıl.
Geç bu tarafa.
Geç şöyle.
Sen de geç bu tarafa. Geç.
Ne oluyor ya?
Ne yapıyorsunuz kardeşim?
Ya giyin şu üstünüzü. Hadi hadi. Bu ne ya?
Pardon komiserim tamam.
Şikayetçiyiz biz bu magandalardan.
Sen akıllanmadın mı lan? He? Gel gel gel.
Dur, dur, dur.
Asıl sen akıllanmadın mı? Geri bas, geri bas.
Derdiniz ne kardeşim? Yolun ortasında bu halde bu adamları dövüyorsunuz.
Komiserim. Kapıya yazdık astık. Bakın aşı olmayan giremez. Arkadaşlara da söyledik. Anlamadılar ne yapalım? Bir de bizim arkadaşı dövdüler.
Ne aşısı ya? Hamamla aşının ne alakası var kardeşim?
Bak işte bu adam laftan anlar mı komiserim? Siz söyleyin ya.
Hamama giremezsin, oraya giremezsin, buraya almam. Ne yapalım biz, yaşamayalım mı?
Aşını ol gir kardeşim.
Olmuyorum zorla mı?
Ee yeter be. Hadi hadi. Dağılın hadi hadi, kardeşim hadi ya.
Hadi girin içeri Şu halinize bak ya. Ben şikayetçiyim bunlardan kardeşim.
Tamam tamam hadi.
Yürü yürü.
Devam et.
Hadi, Şikayet falan yok.
Hadi yürüyün gidin.
Hadi.
Sabah bir bak şimdi bu iki. Ne çok aşı karşıtı varmış ya.
Ya o daha bu ne ki? Aşı olmayan kaç milyon insan var biliyor musun sen?
Zıvanadan çıkacak bu iş. Ben size söyleyeyim.
Gidelim ne yapacağız ki?
Al bakalım hayatım.
Yusuf tamam yeter şiştim burada.
Ama yemen lazım hayatım. Bak son zamanlar daha dinç olursun hadi.
Aşkım yeter yemeyeceğim sen ye.
İyi sen bilirsin. O polisler ne insanlardı değil mi?
Öyle Allah razı olsun hepsinden.
Vallahi iyi insana denk gelmek gibisi yok. İnşallah kızımızın da karşısına hep güzel insanlar çıkar. İncim benim.
Amin inşallah.
Sancın falan yok değil mi? İyi misin?
Yok yok iyiyim. Hayatım yeter dedim ya ama. Sen ye istemiyorum.
Tamam tamam.
Şimdi savcılığa geldim baba. Ziya'nın babası şikayet etmiş.
Prosedür gereği çağırmıştır savcı.
Ben de öyle düşünüyorum baba. Halit kolay ezilmem demeye getiriyor.
Çıkınca haber verirsin tamam mı?
Tamam baba.
Kim bu adam baba? Savcılığa şikayet etmeler falan. Neyine güveniyor? İstediği yere güvensin. Elimizde geçerli kanıtlar var.
Baba oğlu uğraştıracaklar bizi.
Uğraşacağız artık. İşimiz bu.
Peki yaptık mı işimizi? Senin?
Baba. Ziya'nın taksileri gasp ettiği yerleri belirledik. İlki burası, ikincisi de burası.
Özellikle bu iki kilometre çapındaki alanda çalıyor taksiler.
Denk gelmiş olabilir. Bir daha bu bölgede avlanacağına emin misiniz?
Bence yine bu bölgede olacak başkomiserim. Çünkü daha tenha, sessiz yerler.
Peşinde olduğumuzu biliyordur. Aynı yere gitmeyebilir.
Gider. Tipik bir seri katil profili. Egoları her zaman baskın gelir. Ben sizden güçlüyüm demek için aynı yere gidecek.
O zaman bu bölgeye yoğunlaşıyoruz. Taksi duraklarına bilgi verdiniz mi?
Tabii abi. Zaten bütün haber kanalları da fotoğraflarını yayınladı.
Bir kadının daha ölmesini istemiyoruz değil mi? Ha? Herkes çok dikkatli olsun. Kimseye zarar vermeden yakalayalım şu adamı. Hadi.
Tamam. Adli tıptan aldığımız raporlar katilin Ziya olduğunu gösteriyor savcım. Serbest bırakıldığı dosyadan aldığımız bilgilerle karşılaştırdık. Bulgular uyuşuyor.
Soruşturmayı ben de inceledim. Delilleriniz güçlü. Usulen çağırmış oldum sizi. Öyle düşünün.
Biliyorum savcım. Halit gibi adamlarla hep karşılaşırız. Bizim için sorun değil.
Suçluyu yakalama noktasında tam olarak neredeyiz?
Araştırmalarımız sürüyor savcım. Başka bir kadına daha zarar vermesin diye elimizden geleni yapıyoruz.
Peki. Dilekçe biraz beklesin. Ziya'yı bir an önce yakalamanız iyi olur. Çok fazla bekletemem.
Siz merak etmeyin savcım. İzninizle.
Kuşkonmaz sokaktan arbede ihbarı geldi. Taziye evinin önünde tartışma büyümüş. Yakın birimlerin intikali bekleniyor.
Taziye evinde. Ne yapıyor bu insanlar ya?
Herkes kafayı yedi. Olur olmadık yerde kavgaya tutuşuyorlar.
Yakınız. Gidelim mi?
Gidelim gidelim. 45-47'den merkeze. Adresi intikal ediyoruz tamam.
Manolya sokak tarafındayız. Hareket yok burada.
Tamam Selin. O bölge sizde. Bak sadece taksilere bakmayın. Gözünüz açık olsun.
Tamam müdürüm.
Dönüyorum abi. Buraya bak. Ne olur dön.
Biraz yavaş git de etrafı görelim.
Daha ne kadar yavaş gideyim? İlla bir şey söyleyeceksin değil mi? İki dakika huzurla çalışamayacak mıyız? Hem çok biliyorsan gel sen sür.
Amma konuştun. Tamam demedim bir şey.
Aslı cevap verin neredesiniz?
Karakış sokaktan alt sokağa geçiyoruz müdürüm. Şüpheli bir durum yok.
Taksilere dikkat edin. Görürseniz tehlike olmadığını anlayana kadar takip edin tamam mı?
Bir tane gördük müdürüm. Bölge.